altmış gramın unu koyuyoruz. Ondan sonra bir tutam tuz. Hmm, tuzumuz, evet, tuzsuz olmaz biliyorsunuz. Az bir şey. üç yumurtanın sarısı. Bunları şöyle bir karıştırıyoruz. üç yumurtanın da sarısını koyuyoruz. Gerçek Magnolia'ya çok yakın. Orijinaline. Evet, ondan sonra sütümün yarısını koyuyorum. Biraz karıştırıyorum. Gerçek orijinal Magnolia tarifi. Çok güzel, çok pratik. Çok beğeneceksiniz. Normal krema gibi pişirmiyoruz. Evet, karıştırmaya devam. on beş yirmi dakika hiç azimle, hiç, e, sıkılmadan etmeden karıştıracağız. Püf noktası bu. Böyle benmari usulü. Bu şekilde ocakta direkt ıs-, kaynatmadan tam orijinal size Magnolia tarifi. Evet, devam. Evet arkadaşlar, bakın kıvamı görüyor musunuz? Kaç dakikada oldu biliyor musunuz? Tam otuz, otuz otuz beş dakika. Benim elektrikli ocağım olduğu için. Eğer evinizde elektrik, elektrikli ocak değil, normal doğalgazlı ocaksa çok daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şu kıvam olacak. Şimdi bir paket vanilyayı karıştıracağım. Evet. Bir paket vanilyayı döktük. Karıştırıyoruz. Çok pratik, çok. Yani kullandığımız malzemeler sadece bir tek bu şeyde benim yarım saat otuz beş dakika sürdü. Ee, ben mari, ben mari usulü pişirme sıkıntısı, eğer üşenmeyin, yarım saatinizi alacak. Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğumuz kremamız, bakın kıvamını görüyorsunuz. Bu burada duruyor. Bir paket krem şantiyi döküyoruz.
Normal mikseriniz varsa e, evdeki mikseriniz, bir bardak sütü koyuyoruz. Evet. Çırpıyoruz. Şimdi biz bu güzel kızımızı dökelim bunun içine ve tekrar çırpıyoruz. Evet, koyduk. Şimdi şöyle bir güzel çırpalım. Evet, çok güzel olacak. Bu yurt dışında yapılan, yani orijinal magnolia tarifinin o kadar yakın ki yediğiniz zaman anlayacaksınız aradaki farkı. Ve hiçbir böyle özel bir malzeme yok. Çok da kolay. Evet arkadaşlar, şimdi malzememiz de e, bu, bu e, Burçak'ın yulaflı bisküviti. Orijinaline en yakın en yakın magnolia yapmak istiyorsanız bisküvit olarak bunu kullanın. Yuvarlak olan. Bakın. Şöyle yapalım. Diziyoruz. Çok lezzetli oluyor. Orijinali gibi. Yani o dışarıda yedikleriniz halt etsin. Yahut da daha önce almış olduğunuz. Evet, şimdi tekrar bir sıra. Yani bunu koymanıza da gerek yok. Eğer istemezseniz koymayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmak istiyorum. Bu e, bisküvit de Amerika'daki magnolia tarifine en yakın e, kurabiye diyorlar. Kurabiye oluyor bisküvit yani. Yapıp yediğinizde göreceksiniz lezzetinin güzelliğini, hafifliğini, içindeki malzemelerden zaten anlaşılır. Tekrar üstüne kızımızı döküyoruz. Hatta şuraya bir yarım yarım iki tane daha şöyle sıkıştırabiliriz bisküvitleri. Oralarda boş kalmasın. Evet, çekiyoruz değil mi? Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Rondodan geçirdim. Gene bir paket bisküvit vardı. Az bir şey. Evet, bunu da üstüne böyle döküyoruz. Of, çok güzel görünüyor. Çok güzel, şahane. Bisküvitle de yapabilirsiniz. İlla şu şartlarda bu olacak diye bir şey yok. Olursa çok güzel olur. Tam orijinal magnolia tarifi. Bu böyle. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buzdolabına götürüyoruz. iki saat bekletip sonra afiyetle yiyoruz. Evet. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin evine bolluk bereket gelsin. Allah olmayan herkese versin. Bu güzellik şimdi dolaba gidiyor. Magnolia'mız oldu. Dolaptan çıkardık. O kadar güzel ki. Zaten yarısı da gitti. Bir tadına bakalım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Kesinlikle deneyin. Nefis. Hiç pişman olmayacaksınız. Bana dua edeceksiniz. Çok kolay, çok pratik. İnanın kırk beş dakikada hazır tatlınız.